Yeni bir videodan herkese merhaba. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Malum kış aylarına geldik ve havalar soğuk. Çiçeklerimiz bundan çok etkileniyor. Yapraklarımız güneş ışığını yeterince alamadığı için çiçeklerin yaprakları sararıyor, soluyor ve gelişimi duruyor. Hastalıklar başlayabiliyor veya görüntü hoş olmuyor. Kışın da daha güzel çiçeklere sahip olabilmek için, daha koyu yapraklar için bu kürü muhakkak ve muhakkak Aralık ayında, kış aylarında, Ocak'ta, Şubat'ta muhakkak yapalım. Ben bu kürü kış aylarında sürekli yaptığım için gördüğünüz gibi çiçeklerimin yaprakları koskoyu ve ara ara çiçek açmaya da devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi burada havalar oldukça soğuk. Buna rağmen çiçeklerimizi güzel bir biçimde beslemeye, düzenli bir biçimde vitaminlerini vermeye devam edersek çiçeklerimiz kışın da oldukça sağlıklı oluyorlar. Eğer yapraklarının solmasına müsaade edersek bahar ayları geldiğinde çiçek açmak yerine kendilerini toparlamaya uğraşacakları için daha geç çiçek açacaklar ve formlarını yitirecekler. Kış aylarında da bu şekilde tomurcuklanmalarını, çiçek açmalarını ve sağlıklı yapraklar olmasını istiyorsanız siz de muhakkak bu kürü deneyin. Bu kür çok çok güzel bir kür ve çok basit bir yöntemle yapılıyor ve çiçeklerimiz için inanılmaz faydalı. Bakın hala tomurcuklar gelmeye devam ediyor. Bu kürü ben nasıl diye yaptım diye soracak olursanız arkadaşlar, soğan kabuklarını biriktirdim. Bir kavanozun içerisine aldım. Üzerine sıcak su ve yarım çay kaşığı hamur mayası, hepimizin bildiği toz maya koydum. Ve 2 saat kadar beklettikten sonra üzerine sıcak su koyup 2 saat kadar beklettikten sonra bununla çiçeklerimi suladım. Kürüm bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 saat kadar beklettikten sonra su oldukça soğudu zaten. Bunu direkt çiçeklerimize vermiyoruz. Çünkü kışın kuvvetli gübreler çiçeklerimiz için oldukça zararlı. O yüzden bunu seyreltiyoruz. Bunu 3'te 1 oranında seyrelterek çiçeklerimize verelim. Çok aşırı gübre kışın çiçeklerimiz dinlenmeye geçtiği için çiçeklerimiz için zararlı olacaktır. Çiçeklerimizin köklerini yakabilir. Bunun önüne geçebilmek için kışın gübreleri seyrelterek çiçeklerimize verelim. Bu şekilde daha çok faydasını görürüz. Hem onları uykularından uyandırmamış oluruz, hem de gerekli olan bakımı yapmış oluruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal sulama rutininde bu şekilde çiçeklerimi suluyorum ve kışın çiçek açmaya devam ediyorlar. Yapraklarında formu bozulmadığı için hastalıktan korunuyorlar. Yaprakları deforme olmadığı için kendilerini toparlamaya uğraşmak yerine çiçek açmayı tercih ediyorlar. Bugünkü videomun da burada sonuna geldim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın.